Arama motoruna sertifika programları yazsanız önünüze bilgi yığınları serilecektir. Bizler sizin için bir araştırma yürüttük ve iki bin yirmi bir yılı için en iyi sertifika programlarını kısa özetleriyle listeledik. Sosyal medya uzmanlığı sertifika programı. Sosyal medyada nasıl başarılı olabileceğinizi, network'ünüzü geliştirerek müşteri sayınızı nasıl artıracağınızı, sosyal medyaya dair birçok stratejiyi öğrenebileceğiniz bir programdan söz ediyoruz. Edineceğiniz birçok bilgiyle beraber kazandığınız sertifikayla da özgeçmişinizi zenginleştirebilirsiniz. Yaşam koçluğu sertifika programı. Hayatın karmaşası, iş hayatının stresi, aile sorunları veya ruhsal değişkenlikler. Bazen istediğimiz hedeflere giderken tökezler veya yolumuzu kaybederiz. İşte yaşam koçları bu durumlarda hayatlarımıza güzel dokunuşlar yaparlar. Son zamanlarda isminden çok söz ettiren mesleğimize sahip olmak için ilgili sertifika programlarına katılmanız gerekir. Dijital pazarlama sertifika programı. Gözümüzü boyayan ürünler, reklamlar ve bunların perde arkasındaki pazarlama stratejileri. İşte dijital pazarlama sertifika programı markanızı dijital platformlarda nasıl pazarlayacağınızı tepeden tırnağa öğreten bir eğitim. Rekabetin kızıştığı bu yıllarda artık ürününüzü öne çıkarmak için daha yaratıcı fikirlere ihtiyacınız var. Diksiyon eğitimi sertifika programı. Bir topluluğa hitap etmekten tutun, birebir görüşmelerde dahi diksiyonun önemi yadsınamaz. İş görüşmelerinde, işe alımlarda karşılaştığımız sorunlardan biri diksiyon yetersizliğidir. Diksiyon eğitimi sertifika programıyla güzel ve etkili konuşarak iş hayatınızda gözle görünen bir değişiklik yaratabilirsiniz. İş İngilizcesi sertifika programı. Bu sertifika programı için belli bir seviyede İngilizce bilgisine sahip olmanız gerekir. Program süresince mülakatlara hazırlık, mail, C V hazırlama, terim ve kalıplar, kısaltmalar gibi konu başlıklarında eğitimler alacaksınız. Dille ilgili her eğitim gibi bu eğitimin de kariyerinize katkı sağlayacağı su götürmez bir gerçektir.